Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ocağımda ne pişiyor? Kuru fasulye. Bir de et çıkardım. O da burada e, süzülüyor diyelim. <laughs> Orada eriye dursun. Kuru fasulye de burada haşlana dursun. Ben de dedim ki bir video açayım. Mutfağım çok dağınık bir halde geldi. Gözüme de video açtım. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama iyi oldu. Zeytinyağını dolduracağım. Onu çıkardım. Bulaşıkları şöyle bir duruladım. Tezgah bu halde ve ben şu an bulaşık makinemi yerleştiriyorum. İçindekiler temiz. Ondan sonra da eve güzel bir süpürge tutacağım. Süpürgemi de şarja taktım. Masamı sildim ama bugün ne yapmak istiyorum? Ee, evet, bugün bir iş yapacağım ben. Biraz da o yüzden açtım ama onu söylemeden önce şu bulaşık makinesini bir bitireyim. Bulaşık makinesi bitsin de bulaşıkları yerleştireyim. Ondan sonra büyük bir iş beni bekliyor. Ama artık yapmam gerek. Bayağı uzun zaman oldu. Oy. Bu lavaboyu ben daha dün akşam çamaşır suyuyla temizledim. Görüyorsunuz kara kara lekeler. Kahve içmek istiyorum. Öyle bir saçma yorgunluk var ki üstümde, anlatamam. Uyusam uyurum şu an. Uykum var galiba geç yattığım için. Bok varmış gibi. Yatsana erken. Erkenden yat uyu işte. Ne diye bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Yat zıbar uyu. Çamaşır suyunu dökünce daha da bir kara kara oldu lekeler. Neden? Bilemiyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ceviz çok leke bırakıyor bu tür lavabolarda. Aşırı leke bırakıyor. Şu köşesi de kireç çözücü istiyor. Ay ay. Mesela bakın buraya ceviz düşmüş. Nasıl leke bırakıyor? Çamaşır suyu çıkarıyor da. Hep ceviz bunlar. Cevizin lekeleri. Şu kahve çıktı. Bakın hemen oluştu burada. Yoktu. Daha demin yoktu bu. <laughs> Ya. Ceviz çok güzelsin. Çok faydalısın da. Bu kadar leke bırakma. Hiç hoş değil. Ovala. Ovala, ovala, ovala. Lavaboyu, tuvaleti ovala. Lavaboyu, çeşmeyi ovala. Ay. Üf. Filtresini temizledim. Haznesini de boşalttım. Şarjı daha yüzde doksan dolsun o. Ben fantomcuğumla mutfağımı süpüreyim. Daha sonra onun şarjı iyice dolunca evi genel olarak süpüreceğim. Şu mutfağı süpüreyim, artık kahve içmek istiyorum. Yoruldum.
Nar çiçekleri açtı. O kadar güzel ki durun size Rüzgar'ın odasından göstereyim. Ben size mutfağı gösteriyordum değil mi? Mutfağımı temizledim. Her yeri süpürdüm. Yerlerim parlak ve süpürülük. Süpürülük. Ve de şu açıdan göstereyim ve Rüzgar'ımın odasına doğru gidelim. Aşkımın odası artık sade ve çok güzel. Biraz daha oyuncağa verilince güzel olacak. Şimdi açtım. <laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Kuşlar. Nar çiçeklerine bakın. Çok güzel görünmüyorlar mı? Eşim yeni dünyaları topladı ama tepeler hala yeni dünya dolu. Bahçeye şöyle bir göz attı da şu çıkan ne ağacı bilmiyorum. Osuruk ağacı mı ne, onları kesecek. Dibine kireç çözücü dökmesi gerekiyor. Onlar biraz zararlıymış bahçeler için. İki tane nar ağacım var. Geçen yıl fazla nar vermediler. İnşallah bu yıl nar verirler ama çiçekleri çok güzel ya. Böyle bir canlı canlı görseniz. Burada da zeytin ağacımız var. Bahçem dediğim gibi küçük bir orman. Çok güzel. Sadece yabani otlar var işte. Onların alınması gerek. Bahçeye ben düz ayak olmadığı için pek inmiyorum, inemiyorum. Ee, o yüzden bu şekilde alıyor. Belki biraz bakımlasak daha güzel olur. Ama şu görüntü ekranı kaplıyor. Baksanıza her yer yemyeşil. Maşallah maşallah maşallah. Hadi bu yıl sizden güzel narlar bekliyorum. Zeytin ağacım zaten maşallah var. İki yılda bir işim topluyor. Bayağı da bir zeytin çıkarıyor ondan. Yeni dünya ağacının da maşallah var. Bayağı bir topladı. Ablasına topladı, annesine topladı, bize topladı. Daha da bir sürü var. Ve size bugün ne yapacağımı göstereyim. Tatlım, kireç lekeleri beni bekliyor. Bakın. Her yer kireç. Yerler leş gibiydi. Yerleri temizledim. Hatta videomda kovamı falan atmıştım ya. İşte o gün ben yerleri güzelce ovdum. Ama bu kireçlerin bu duşakabini artık bırakması gerekiyor. Bu duşakabin kireçlerini ovacağım bugün.
Ona karar verdim. Nasıl olsa yeni aldığım kireç çözücü çok iyi olduğu için hemen bitirebilirim diye düşünüyorum. O zaman haydi bakalım. Kahvemi yapayım hemen. Gimbal'ımın hiç şarjı yok. Onu şarja takmak istiyorum. Telefonumu doldurdum da. Kahvemizi içelim. Gimbal'ım da şarjını doldursun. Ben de dinleneyim. Ondan sonra duşakabin canını bekler. Bugün büyük fincanda içmeye karar verdim. Anca açar beni bu. Bana afiyet olsun diyorum ve size şunu göstermek istiyorum. Kahvemi hazırlarken fasulyeleri de süzdüm. Şimdi hemen etleri atacağım. Onlar da haşlansın. Gimbal'ım şarjda olduğu için yakına alamıyorum sizi. Etler de pişe dursun. Ben de kahvemi içe durayım. Bak. Nasıl bağırıyor. Fasulyelerimizin ağzını kapatalım. Tencerenin kapağını kapatmayacağım çünkü bazen köpük falan oluyor, taşabiliyor. O yüzden açık kalsın. Arada gelir bakarım zaten. Ay, gidiyorum ben artık salonuma ve bir keyif kahvesi içmeye. Ben kahvemi içtim geldim ama ocağın altı o kadar kısıkmış ki et <laughs> haşlanmamış. Yani su bile kaynamamış. Daha açtım şimdi altını. Bir de en küçük göze koymuştum. Hı, he, he. <laughs> Süpürgemin de şarjı dolmuş. Onu da çıkardık. Hatta benim küçük minik bebeğim, yani küçük aşkım çıkardı. Banyoya girmeden önce,
Banyo mu gireceğim?
yok banyoyu temizleyeceğim. Size salonumun halini göstereyim mi? Bakın. Şu salonun haline bakın. Her yer her yerde ya. Daha çamaşırlarım katlanacak. Rüzgarım, burayı lütfen topla, olur mu? Hazır mısınız? Ben şimdi çoraplarımı çıkarıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben çekeyim mi?
Yok aşkım, ben çekeceğim. Şimdi neredeydi o temizleyicim? Boş. Buna doldurmuştum. Burada da hiç açılmamış. Şimdi burayı kapatıyoruz ve temizliğimize başlıyoruz.
Başlayalım.
Kullanacağım deterjan bu. Şuna şimdi dolduracağım. Şuradan da.
Ay.
Boy, oy, oy. Aç kapıyı annem, aç. Bunlar temiz bu arada.
Açtım.
Tamam aşkım. Şunu alacağım. Bir de. Ha yok şu. O fırça. Şuna şöyle. Bu şekilde temizlik yapacağız. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Şuraları da bayağı bir batık. Ay çok tozluymuş. <laughs> Kamera tarıyor. Öncelikle bunun için çok üzgünüm. Ben de sinir oluyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. İnanın. Size önceki halini gösteriyorum. Alt tarafı bu şekilde görmenizi istemezdim. Anneciğim, çıkar mısın lütfen?
Ben kendim yaptım.
Ne yaptın? <laughs> Hayır, hadi çık bakalım. Güzel kuzum. En fazla burada var. Şimdi sıkıyorum. Arkadaşlar. Kesmeyeceğim videoyu. Bakın bu pürüzsüzlük sesi. Artık tele bulaştı ki anında çıkarmıyor mu? Şuna bakın. Çok güzel bir ürün. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bakın bu kadar. Terlediğim yer, terlemediğim yer. Ya böyle bir ürün var mı? Neredeydi bu ürün ya? Bu ürün neredeydi? <laughs> Ve her yerine de sıkmadım şu an.
Bakın direkt sıktım, yıkıyorum. Ovmadım. Nerede kireçler? Yok. Yıkayacağım biraz çünkü kokusu dayanılacak gibi değil. Şunları göstereceğim size. Şu sabunu atacağım. Şuna bak ya. Burayı da temizleyeceğim. Şimdi ben telefonu bırakıyorum. Hatta biraz çıkayım. Size tekrardan işim bittiğinde göstereceğim. Şurayı da yapayım. Çünkü telefonla çekim yapmak banyonun içinden biraz zor oluyor. Banyoyu bitirdim. Kireç lekelerinden eser kalmadı. Çok güzel temizledi. Duvarları da ovdum. Yani fayansları. Yer karolarını da ovdum. Derz aralarını görmeyin. Derz araları dediğim gibi benim hatam. Derz temizleyici kullandım ve mahvettim oraları. Neyse ama çok güzel oldu. Şimdi duşakabini kapatıyorum. Tatlım, bakar mısınız? Kireçler neredesiniz? Şu aşağıdaki kısım için bir şey demiyorum. Hep aynı şekilde ne zaman temizlesem böyle bir ıslak gibi görünüyor. Buranın alt tarafında kireç var. Bilin bakalım neden?
İşte bu yüzden. İçeriği temizledim. Lavabo yanında olduğu için şu taraf özellikle kireç lekeleriyle dolu. Bakın hatta burada belirgin bir leke var. Ne lekesi olduğunu bilmiyorum. Bu kireç lekelerini de ovacağım. Dediğim gibi şu alt tarafı da temizleyeceğim. Bir de şuraları bir deneyeceğim. Ben çekpasla da geçtim üstünden, iç tarafından. Bakın çeşme başında bir çekpasım var. Terliklerimi giyeyim. Ya parlıyor parlıyor. Şuna bakın, çok güzel oldu. Çok güzel temizlemişim.
Oraya planlayı haritayı buraya astım.
Tamam bir tanem. Ellerime sağlık. Çok güzel oldu ya. Baksanıza şuna. Şu cam detayları. Bu tepeden sıçrayan sular ön tarafında batırmış olabilir. Ama iç tarafı çok güzel oldu. Ah! Hoş geldin. Kendine mi bakıyorsun? O kadar terledim, yoruldum ki anlatamam size. Yemeği yapayım, duşa gireceğim hemen. Ama iyi ki üşenmedim ve temizledim ve liflerin hepsini atacağım. Bayağı uzun süredir bizimleler. Bu tası atacağım. Bir de bakın iğrenç şekilde paslı şu askıyı atacağım. Ovmaya çalıştım ama olmadı, paslanmış. Şu askının yanında ufak sarımtırak bir şey var. Onu da eşime çıkarttıracağım vidalı. Çünkü askının aparatıydı o. Duvara sabitlensin diye. Kapatıyorum. Camı açtım. Salonun camı açık, mutfağın camı açık. Böyle cereyan yapsın. Çünkü kokusu beni mahvetti. Şu an boğazım acıyor. Gerçekten boğazım acıyor. Bir tabak yoğurt yiyeceğim. Yoruldum, terledim. Uh, halim berbat. Ellerimi güzelce yıkadım bu arada. Etime bakayım. Oh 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 oh. Mis gibi bir koku. Etler fokurdasın biraz. Onun altını söndüreyim. Hemen duşa girmek istiyorum. Heh, şimdi söyle bakalım ne istiyor?
Ben şimdi çikolata istiyorum. Bir de size ne yaptım göstereyim hemen.
Hadi göster bakalım.
Bakın burada bir tane güzel bebek yapıştırdım. Böyle.
Evet.
Sonra böyle.
Aşkım da ben temizlik yaparken öyle kendi kendine durmuş.
Sonra böyle.
Ödev yapmış.
Buraya böyle harita astık.
Heh, burada söyle.
Buraya da böyle harita astık.
Anneciğim o haritayı e, oraya değil de şuraya assak bence daha iyi olur.
Aslında, aslında şunu söküp onu oraya koymak da
Ama o çok güzel. Eskidi mi artık?
eskimiş baksana.
Tamam, onu çıkaralım.
Şurası, şurası, şurası yırtıldı.
O zaten yırtık, bayağı kötü oldu. Bazı yerleri de deforme olmuş. Eksik parçaları da var.
Ee, evet, aşkımın dediği gibi dünya haritasını ama şimdi değil. Onu güzelce katla, orada o zarar görmesin. O ne? Minecraft. Çok güzel. Hadi keyif yapalım. Evet aşkım, onu ver. Yoğurtla yiyeyim onu da.
Yanında ekmek ister misin?
He? Yok yok, istemiyor.
Yanında ekmek. Bir ben de süt dilimi yiyeyim.
Tamam. Şöyle bir bisküvim var. Onu yoğurtla yiyeceğim.
Böyle de bir süt dilimi var. Reklam olmasın diye kapattım böyle markasını.
<laughs> Reklam değildir.
Evet.
Anneannemiz getirdi. <laughs> Decathlon'dan aldığımız saç havlusunu doladım başıma ama bakın nereye kadar kayıyor. Yalnız havlu gibi ağır değil yani, ağırlık vermedi saçıma. Şöyle duruyordu. Ama kayıyor tabii, benim saçlarımın maşallahı var. Bu arada duştan sonra öyle bir yorgunluk çöktü ki bana. Ay anlatamam. Anlatamam anlatamam. Oturduğum yerde kaldım. <laughs> Ay. Şimdi kalktım yerimden. Hemen yemeğimi hazırlayacağım. Nasıl olsa et ve fasulyeler haşlandı. İki soğan, bir acı kıl biber, bir kırmızı biber ve birkaç diş sarımsak doğrayacağım. Hemen yemeğimin yapımına başlayayım da o da çıksın aradan. Dünden de tavuklu pilav yapmıştım ama yenmedi. Şimdi ben gerekli malzemeleri doğrayayım. Yemeğimi ocağa alınca tekrardan görüşürüz.
Bunu sadece bu şekilde bile yerim. Şöyle biraz daha soğanları, biberleri kızdırıp hmm, enfes de bir tadı olur ama fasulye yapacağım. Kuru fasulye. Bayağı da bir et suyum var. Fasulyenin içine sadece bu et suyunu koyacağım. Zeytinyağlı, etli, hmm, bol vitaminli güzel bir yemek olacak bizim için. <laughs> Mis gibi kokular yayılmaya başladı. Şimdi salçasını atıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı. Salçasını attım. Bu arada pilavı da çıkardım. Fasulyeleri ekleyelim. Hele bir şuna bak. Enfes görünmüyor mu? Ay çok güzel. O kadar çok acıktım ki. Banyo beni yordu biraz. <laughs> Biraz mı? <laughs> Fazlasıyla desem daha iyi. Yemeğimin kapağını kapatıyorum. Ve mutfağımı toplamaya geçiyorum. Artık bu videomu da burada kapatıyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımıza da bekleriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Size bu <laughs> çöplerle <laughs> video kapatması yapmak istemezdim ama şimdi bunları e, toplayacağım. İşim gelmeden halledeyim. Mutfak yine çünkü e, dağıldı. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.